Amacı Mardin'de yaşayan Elazığlıları bir araya getirerek hasret gidermek ve Elazığ kültürünün yaşatılmasını sağlamak olan Mardin Elazığlılar Eğitim Kültür ve Dayanışma Derneği açıldı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Özel Kalem Müdürlüğü, ardından Aksaray Valiliği görevlerini başarıyla yürüten Mardin Valisi Elazığlı Tuncay Akkoyun'un teşvikiyle kurulan dernek, eğitimden kültüre kadar birçok alanda hizmet verecek. Elazığlılar Eğitim Kültür ve Dayanışma Derneği açılışına Mardin Valisi Tuncay Akkoyun, Mardin'de görev yapan Elazığlı bürokratlar, akademisyenler ve vatandaşlar katıldı. Elazığlılar Eğitim Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Muhlis Yalçın, Mardin'de Elazığ kültürünün yaşatılması ve iki şehir arasında var olan birlikteliğin devamını sağlamayı amaçladıklarını söyledi.
Derneğimizin açılmasının sebebi Elazığ Mardin kültürünün bir olmasını sağlamak. Derneğimizin kuruluşunda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Biz Elazığlılar her yerde varız, çok şükür buna. Mardin'de böyle bir şeye ihtiyaç vardı. Sayımız bin civarında. Ee, böyle bir yer açtık. Elazığ kültürünü burada tanıtalım dedik. Elazığ Mardin kardeşliğini sağlayalım. Sonuçta hepimiz Artuklu soyundan geliyoruz. Hepimiz aynı soydan geldiğimiz için. Ee, ama inşallah hayırlı uğurlu olacak. Değerli hemşehrilerimizi bekliyoruz. Herkesin yardımına hazırız. Olur buraya tayini çıkar, gezmeye gelir. Burada bir sıkıntısı olur. Her zaman yirmi dört saat emirlerindeyiz hemşehrilerimizin.
Mardin Valisi Tuncay Akkoyun da açılan derneğin eğitimden kültüre, birlik ve beraberlikle birçok çalışmaya imza atacağını söyledi.
Mardin'de Elazığlılar Derneğimiz e, inşallah faaliyete başlıyor. E, hayırlı olsun. İnşallah güzel faaliyetlere vesile olsun. Az önce başkanımızla da konuştuğumuzda e, özellikle biz de istirham ettik. Yani burası sadece bir tabelanın asıldığı bir dernek değil. Eğitimden kültürel faaliyetlere kadar, yardımlaşmadan birlik beraberliğin sağlanmasına kadar birçok güzel inşallah e, faaliyetlere, güzel çalışmalara vesile olacaktır. Buna inanıyoruz. Ee, Elazığlı bütün hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Burada tabii e, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri var. Kıymetli kaymakamlarımız, vali yardımcılarımız, sayın savcımız ve e, kamu kurum ve kuruluşlarından misafirlerimiz var. Sivil toplum kuruluşlarından misafirlerimiz var. Mardinli misafirlerimiz var. E, onlara da e, dernek adına ben de hoş geldin diyorum. İnşallah burası böyle e, Elazığlı hemşehrilerimizin güzel vakit geçirebileceği, e, sevinçlerini beraber yaşayabilecekleri, tabii ki Allah yaşatmasın hüzünlü anlarda da haberdar olabilecekleri e, bir mekan olur, hayırlı işlere vesile olur.
Vali Akkoyun, Elazığlıların görev yaptığı her yerde iyi intiba bıraktığını da belirterek, kendilerinin de görev yaptıkları yerlerde en iyi şekilde Elazığ'ı temsil etmek istediklerini kaydetti.
Elazığlılar Türkiye'de malum biliyorsunuz, e, nerede olursa olsun hep e, çalıştıkları ve yaşadıkları yerlerde iyi intibalar bıraktılar. Bu intibalar da hep Hem davranışlarıyla hem de üstlenmiş oldukları görevleri layıkıyla yerine getirerek bu güzel intiba oluştu yıllardır. Bizlere düşen de çalıştığımız yerlerde, hem yaşadığımız yerde, görev yaptığımız yerde hem yaşantı olarak hem de yaptığımız görev anlamında en iyisini ortaya koyabilmek. Böyle büyüklerimizden, Elazığlı büyüklerimizden aldığımız bu bayrağı gelecek nesillere de inşallah daha güzel bir şekilde devretmek için de çok çalışmamız gerekiyor. Bulunduğumuz şehirlere, çalıştığımız şehirlere katkı anlamında hem de hemşehrilerimizin birlik beraberliğini sağlaması anlamında bu mekanlar, böyle ortamlar çok önemli.
Mardin Valisi Elazığlı Tuncay Akkoyun, cumartesi günü İstanbul'da oynanacak Elazığ Spor elli iki Ordu Spor maçında Elazığ Spor'a başarılar diledi.
Buradan Elazığ sporumuza yürekten başarılar diliyoruz. Ve inşallah kazanacağız. E, ikinci lige çıkacağız. Önümüzdeki senede yine şampiyon olup inşallah birinci lige ve akabinde de Süper Lig'e çıkacağız. Bu serüven, bu başarılı yolculuk e, inşallah cumartesi günü e, başlamış olacak. E, yürekten başarılar diliyoruz. Yüreğimiz, gönlümüz Elazığ sporumuzla birlikte inşallah başarısını da hep birlikte kutlayacağız.